Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere biraz kalanşo çiçeğimden bahsetmek istiyorum. Sizin de gördüğünüz gibi insanın bakmaya kıyamadığı bir çiçek. O kadar kibar, güzel. Tomurcuklarımı görüyorsunuz değil mi? Bunların hepsi çiçek olacak. Gerçekten çok sevdiğim bir çiçeğim. Şöyle size iyice göstereyim. Şimdi size biraz kalanşomdan bahsedeyim. Nasıl bakıyorum? Nasıl böyle güzel tomurcuklar açıyor, çiçekleniyor, kurumuyor. Ee, İnşallah e, sizlere anlattığım bilgiler doğrultusunda siz de evinizde severek böyle kalanşoları beslersiniz. Ben yaklaşık üç hafta oldu bu kalanşomu alalı. Bunun en önemli e, besleme, beslenme şekli, tecrübelerime dayanarak yine söylüyorum, sulama. E, kalanşoda e, sulamaya dikkat ettiğiniz takdirde çiçeğiniz gördüğünüz gibi canlı, e, çiçek açar halde olacak. E, aşırı derecede suyu sevmiyor. Yine size önerim, e, bugün bir videoda atmıştım, e, suyunuzu şurada, onu yanıma almayı unuttum. Şurada e, suyunu püskürterek vermeniz. Orada hala muzlu suyum var. Çiçeklerimi fazla vermedim. E, çünkü fazla su gerçekten çiçeğin köklerine çok zarar veriyor. Kalanşonuzu e, şey püskürterek e, sulamanızı tavsiye ediyorum ve e, toprağının sadece nemli olmasını, e, aşırı derecede su vermemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü kalanşoyu fazla bir şekilde suladığınızda hemen solmaya, kurumaya başlıyor. Birinci etkenimiz bu. İkincisine gelirsek, aşırı derecede güneşi hiç sevmeyen bir çiçeğimiz. E, bunu daha çok böyle ben şöyle pencere önümdeki masamda bunları hepsini besliyorum. Aşırı derecede aydınlık ve güneşi doğrudan değil dolaylı aldığı için çiçeklerimi daha canlı tutuyor. Hem yıpratmıyor, hem güneş enerjisini de alıyorlar, aydınlığı da alıyorlar. Bunun için çiçeklerim bayağı gelişim gösteriyor. Siz de lütfen direkt güneşle maruz bırakmayınca çiçekleriniz daha güzel olacaktır. Size şöyle göstereyim. Bu benim pembe bir kalanşomdu. Muazzam bir şekilde açmıştı bu da. Çok güzeldi. Ama e, ben bunu aşırı derecede e, suladım. Böyle kalanşom bunun gibiydi. Çok güzeldi. Şu hale geldi. Ben de bunu budadım. Sizin kalanşonuzda e, solmaya, kötü olmaya başladıysa hemen atmayın. Çünkü kökleri hemen çürüyen bir çiçek değil. Gördüğünüz gibi ben budadım. Yeniden canlanıyor kalanşom. Şöyle göstereyim. Şimdi artık aşırı e, su vermiyorum. E, böyle altını ellediğimde nemi azalınca veriyorum suyunu. Böyle böyle bu çiçeğim de yakında kendine gelir. E, bunu da size bir videosunu çekerim inşallah. İyice kendine gelip çiçeklenmeye başladığında.
Ee, ay, başka bir yönü de e, kalanşo çiçeği gerçekten e, mineral ve bakımı e, çok seviyor. Biraz minerali eksik, e, eksilttiğinizde çiçeğiniz solmaya başlayacaktır. Ben çiçeğimin üç haftadır böyle e, canlı durmasının nedenini iyi beslenmesine, iyi bakılmasına bağlıyorum. Bunu nasıl yap- yaparız derseniz e, size çiçeklerimde e, gösterdiğim gibi şurada e, sık sık mesela e, haftada iki kere muzlu suyla sulayabilirsiniz. Bu çiçeklerinize gerçekten aşırı derecede mineral e, sağlayacaktır ve çiçeklerinizi böyle güzelce coşturup çiçek açtıracaktır. Ben bir taktik daha kullanıyorum. Bunu ayrı bir videoda çekmek istiyordum ama kısaca söyleyeyim. Şöyle, bunda da gördüğünüz gibi e, yumurtaları kurutup e, ezip toprağıma karıştırıp veriyorum. Bu da güzel bir şekilde çiçeklerin canlanmasını sağlıyor. Bununla ilgili çok bilgi vermeyeceğim çünkü bununla ilgili ayrı bir video paylaşacağım sizlerle. E, onu o zaman anlatırım inşallah. E, kalanşo hakkında bilmeniz gereken şey bunlar. E, sulama şekline dikkat edin ve güneşi direkt maruz almayacağı yerlere koyarsanız kalanşonuz gayet güzel bir şekilde böyle yetişecektir. Şu an saksısına gelirsek ben aldığım günden beri saksısını bir kere değiştirdim. Ee, onun için sık saksı değiştirmeyi sevmiyorlar. Şu çiçeklerimin hepsi açtıktan sonra saksımı bunun bir büyüğünü alacağım. Şu ebatlarda bir saksıya. Çünkü size şunu da belirteyim. En önemli noktalardan bir tanesi de kalanşo çiçeği çok büyük saksıları hiç sevmiyor. Büyük saksılar tercih etmeyin. Şöyle ideal. Bunun bir büyüğü daha olabilir. Karanfil çiçeğimi ektiğim saksı kadar da olabilir ama şunun büyüğünü tercih etmeyin. Çünkü kalanşolar çok büyük saksıları sevmiyorlar. Ne kadar küçük bir saksıda tercih ederseniz kalanşonuz o kadar çok güzel yetişecektir. Size anlattıklarım bu kadar bugün. İnşallah siz de evinizde kalanşo yetiştirmek isterseniz bunları uygularsınız. Ee, size şu bilgiyi de vereyim. Kalanşonuz kurudu. Artık umudu kestiniz. Atmayın onu. Kalanşonuzu iki gün karanlık bir odada tutun ve su, sulamayın. iki gün boyunca sulamayın. Altı nemsiz bir şekilde olsun. İki gün sonra nemsiz, karanlık bir odada tuttuktan sonra yarı güneş alan böyle cam kenarına, odanıza, güneşi direkt almayan bir yere koyduktan sonra çiçeğinizi püskürterek sulamanızı yapın. Ondan sonra kalanşonuzun daha canlandığını göreceksiniz. Karanlık odadan aydınlık bir yere getirin. iki gün, üç gün falan bekletebilirsiniz odada. Öyle de kalanşonuzu kurtarabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi günler.